Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz?
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber Uno'yla hangimiz daha çok yiyecek cips kapışması yapıyoruz. Eğer
En az yiyen kazanır.
En az yiyen kazanır.
aynen en az yersek arkadaşlar e, bir ödülümüz var. O ödülümüz de ne olacak? E, o da Alman pastası olacak. Mesela ben mesela bak ben en az bu kartlardan çektim yedim.
Alman pastası değil. Hayır hayır.
Bana alacaklar ikisi. Eğer Osman az yedi, Osman işte Alman pastası parası beş T L.
Ödül beş lira. Alman pastası parası biz beş lira diyelim.
Aynen.
Hatta şöyle koyuyoruz parayı. Şöyle koyalım. Arkadaşlar çok zengin
Ee,
Aynen.
değiliz.
çekmek için ne yapalım?
İlk Osman'dan mı başlar?
Aynen başlayalım.
Başlayayım mı?
Başla.
Başla.
Karıştırın değil mi güzel?
Karıştırırım.
Bakalım kamerada.
üç.
Aha üç çıktı.
Karşıya da göster.
<laughs>
En az yiyen kazanıyor bu arada. Burada çok yemek
Aynen.
Ye bir üç tane.
iyi değil. üç tane alıyorum.
Bak Osman üç tane bak. Şu aşağıda yazacak zaten en çok kim yiyor kim az.
Aynen yazar editör.
İnşallah.
İnşallah tabi yazarsa.
<laughs>
Arkadaşımız uğraşmak istemiyor zaten.
Başlayalım senden.
iki.
Anam dört daha.
Dört.
dört tane.
Artı dört o.
dört.
Ha normal dört.
Ben çekiyorum. Dört. Bu karıştırmamış mı? Ne olmuş ya? Bak ya.
Bana yedek kartı gördüm. <laughs> Bu da dört.
Vallahi karıştırayım mı videoda?
Evet. Ben halledeyim.
Bir karıştırsana.
Ne karıştıralım?
Ben de dört tane yiyorum. O zaman herkes e, aldığını önüne koysun da ben uğraşmayayım yazıyla.
Ha ben de yedim dört tane.
Aynen. Çok senin matematiğin iyi değil zaten.
Yani uğraşamam. <laughs>
Tamam ayarladım tekrardan. Arkadaşlar.
Kolada şey e, yanında katık.
E, kola aynen. iki.
Şansa bak lan.
Şu an en çok yiyen, gerçi ben daha en çok.
İlk defa herhalde bu cipsi görüyorsunuz arkadaşlar, susamlı. Ben çekeyim. Aha bir. Allah, beş tane yemiş oluyorum. Yani toplam.
Ben de diyorum üç.
Ben de beş. Ömer yedi.
Kaybedeceğim vallahi.
Kazanan ya Osman olacak ya ben. Çok Osman kardeş.
Ben de mi?
Arkadaşlar maç videosu gelmesi istiyorsanız kırk like gelsin. Çekmeyen
E, şey biri şey yazmış. TikTok komik videolar. TikTok'tan komik videolar çekin.
Evet bir arada mukbang yapacağız.
ya da efsane efsaneleri çekeriz. Hayat hilelerini falan çekeriz. Bakalım.
Şu an video çekmeyebilir bu arada.
Aha.
Bekle dur.
Bekle.
Tamam. Devam ediyoruz.
Şimdi ben bunu
Musa çek.
ve Osman'a geçiyor arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Sıra tekrar bana geçti. İnşallah bir sıfır falan çekerim.
Rüzgara çıktı.
Tekrardan Musa'ya dönüyor sıra.
Lan paran gidecek oğlum bak fakir ki.
Parayı şöyle koyuyoruz.
<laughs> La bana mı geldi tekrardan?
Evet tekrardan Musa'ya geldi. Şöyle göstereyim.
Lan.
Evet.
Bu arada rüzgar var biraz da.
Evet rüzgar gitsin.
Dışarıda çekiyoruz.
Çek. Artı iki.
Aha artı iki.
Osman'a gitti önce.
Os Osman değil Ömer'e kilitliyorum artı iki.
Osman
<laughs> Ömer kaç?
yedi sekiz oldu.
sekiz.
Kartı arasını.
Bir de bir tane daha çekeceğim.
dokuz oluyor oğlum.
dokuz oluyor.
Benim hemen kartı ya.
Ha sen artı iki al.
Çünkü tam ben altı tane yemişim.
Çekiyorum şimdi.
Çek.
Mero yine annen arıyor.
Lanet olsun.
İnşallah ses burada ses gidiliyor diye biliyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar.
üç tane arkadaşlar, üç tane çektim.
üç çekti. Bu arada arkadaşlar e, telefon çaldığı için ses gidiyor olabilir. Gitmiyorsa zaten kesmeyiz orayı. Biz şu an git, gidiyor diye biliyoruz o yüzden.
Vallahi gidiyorsa bir daha çekeceğiz. <laughs> Evet şimdi kimden?
Hı hı. Musa mı çekti? Sen de.
Ben de mi? Yo ben şey kullandım bunu.
Hmm. Hmm.
Sende sıra.
He doğru, bana yöndü. Şu şekilde çekiyorum. Ben sıfır yemeyeyim.
Ben toplamda dokuz tane yedim.
Ben almayayım canım. Ben yedi tane yemişim galiba.
Sıra bende o zaman.
Yo altı tane. Gerçi sen yazarsın buraları da yine de biz söyleyelim de zorluk olmasın.
Artı iki. Musa Show.
Musa bir artı iki daha yiyor.
Osman'da sıra.
Sıra bende mi?
Aynen.
Ben çektim ya. Ha, sıra mı döndü?
Ben artı iki kilitledim. Sen de.
Ha evet, senden geldi, doğru doğru. Yine ben almayayım.
Ağzımız boş olmuyor ki.
Sağ ben yemeyeyim. Bugün ben e, tokum.
Sıra bende.
Sağ olun.
iki. Bak Musa hiç yem e, Osman hiç yemedi bak.
Ben altı tane yedim sadece.
Arkadaşlar Arkadaşlar e, eğer dediğim gibi kırk like falan gelirse maç videosu çekeceğiz. Halı saha.
Maç sonu haftayı çekebiliriz belki. Yani gerçi haftaya gelir hafta sonu.
Eğer var TikTok videolarını çekmek istiyorsanız, eğer gerçek hayat hayatlar hayat hayat gerçek hayat
Şey komik komik TikTok videolarından bir klip e, hayır nasıl yapacaksın?
TikTok videolarını canlandırdık da çekebiliriz.
Evde Squid Game şey yapacaklar. Şeker eritecek.
yeter ya.
Yapabilecek misin?
Yaparım oğlum. üç tane daha yiyorum.
Sıra sende.
Sıra yine bendeymiş. Arkadaşlar ben anlamadım nasıl yapacağım.
Kartlar yetmeyecek, tekrar karıştıracağız.
iki. Ben iki alıyorum.
Hele şükür.
Ee, bir yavaştan yiyelim yani.
Kaç tane Musa bir söyleyelim. iki.
Sen etten bakarsın ya.
on bir tanemişim ben. Sıra bende. Artı iki Osman hazır derken şöyle göstereyim.
<laughs> Bir artı iki daha geldi bana.
Artı dört alaydı güzel olur.
İşte hangi videoları çekmemizi istiyorsanız
Şöyle iki tane.
Musa sen de.
yazarsınız. Gene mi bende? Oğlum kart bitti lan. <laughs> Lan iki.
iki.
Oğlum en çok ben mi yedim lan?
Osman sen de.
Bir artı iki falan. Bir. Şöyle.
Sıra bende. iki.
Bu arada cips bayağı yani. Bir tane cips aldık ama çok fazla var içinde.
Bizim kartlarımız daha çoktu da arkadaşımız sağ olsun.
Kart biterse tekrardan yenileriz. yedi falan koyarız için.
Ben çektim.
Osman sende.
Ben de mi?
Ne?
Ben Osman sen de, sen çekmedin.
Bir kola koysana kanki.
Lan gene üç lan. Allah!
Arı geldi abi.
Arı geldi. Sıçtı ke. Bizim yanında.
Ne? Çekeyim ben de.
Ee, <laughs> sıfır ben yine yemiyorum. Sağ olun.
Yeter lan. Ömer çek.
En az yiyen benim bu arada herhalde.
Ömer'inkine bakıyoruz arkadaşlar.
Bu senin olsun. Bu kimin?
Şansına bak la, bir tane yiyeceğim.
Ömer bir. O benim kanki o bardak.
Şimdi arkadaşlar tekrardan ya da Ömer'e bir tane ağzına atayım. Ömer aç yeğenim ağzını. Şimdi arkadaşlar hazırlayıp gel.
Hmm. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar şimdi hazırladık geliyoruz.
Devam ediyoruz.
Sıra Osman'da.
Sıra bende. Ee, bu arada dört ile beş tane daha koyduk. Ya.
Olsun canım.
Ya en az yiyen benim herhalde. Şu oha beş.
beş çıktı la. Aha.
O nasıl karıştırdın ama.
Vallahi mi? Gördün?
Bir tane beş orada bana çıktı lan.
Al yeğenim.
Yok, iki tane var.
Ha.
Ee,
Tamam.
O da şansa bana gelir bak.
Tamam siz devam edin. Ben şunları yiyorum.
ben altta sayacağım inşallah.
Evet.
Yediye sonra şöyle göster de.
Aha üç. üç.
Ben de o zaman.
bir.
Dört.
Hı hı.
İki şey.
Bu cips var ya kimse tek başına yiyemez ha.
Hı hı.
Bu arada arkadaşlar hangi videoları izliyorsa, istiyorsanız yorumlarda yazmayı unutmayın.
Osman çek.
Osman sen de.
Şöyle iki tane daha yiyeyim de.
Oğlum acından burnum aktı la.
İyi ki kola almışız.
üç ananı üç.
Kaç? Tamam. Sen ne Musa?
üç mü?
İkinci yarıya çok kötü başladık takım olarak.
Artı iki.
Osman hiç yemedi. Osman hiç yemedi.
Ömer'e kilitliyorum. Al Ömer.
Sadece bu ikisi yedi tane.
<laughs> İki tane aldım.
Yapacak.
Testro prim yapıyor ya.
Osman sen de. Ben yemeyeyim. Ha, ben yemeyeyim neyse.
Oğlum. Tut kartını tut.
İki ananı sikeyim yeter ya. Şöyle.
İki. <laughs>
Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız.
Ersin üzgün. <laughs>
Hay ananın. Aha. Tekrardan Osman'a. <laughs>
Ben kaybettim bu arada ha.
Aynen.
Ya ben ya şey
Aha bir la şansa bak.
Ama çok yedim ya. Bu cips var ya tek başına yiyecek adam yok aramızda. Çok fazla var.
Ben yemem. Sivilce patlaması yaşar.
Sıfır.
Ya sivilceyi bırak oğlum, bunu yiyemezsin çok fazla var.
Dizi izlerken iyi gidiyor ha film. Şu Netflix'te.
Aha sıfır.
Osman.
Aha. <laughs> Aha.
Ben de mi? Ne çabuk geliyor la.
Sıfır çıktı.
Sıfır sıfır.
Anam.
Aha.
Artı iki. Ben hep ben yiyorum.
Bana kilitlen.
Musa hiç yemiyor.
Bu hiç yemedi bak. Bana say bak.
Musa kaç kere kilitledi?
Bana dört çıktı.
Bu arada Musa'nın hiç yediğini düşünmüyorum. Musa iki tane al kardeşim. Artı iki Musa'ya. Çünkü Ömer yedi bayağı ama Musa'nın yediğini görmedim.
Dört. Zaten
Arkadaşlar ayıptır söylemesi. Parkı boklamışlar yani gübre atmışlar. Kokusundan öleceğim.
o neden galiba çimlerin yeşermesi için. Sanırım.
Allah Allah.
Hayır lan, gübreleme yapmışlar işte. Aynen yeşil çim.
Aynen. Belediyemiz çalışıyor.
Yani on yıl, on yıldan sonra bir gübre için sağ olun belediyenin, belediye bey.
<laughs> İki tane bitti benim. Osman sen de.
Sıra.
Ömer.
Ya bende.
Sendesin.
Hı hı.
Yoruldum.
İki.
Heh.
Güneş çıktı ha. İnşallah kamerada çok kötü görünmeyiz.
Yok gölge bizimki.
Allah'ım yarabbim. üç. Allah kahretmesin.
Şey var ya arkada tripod var ya.
Tripod da top. <laughs> Arkadaşlar gariban adamı kim çeker zaten?
<laughs> Sen de Musa.
<laughs> Güzel kendine gariban demesine bayılıyorum.
Musa sende.
Hmm.
Osman sende.
Ya sikerim ben şey verdim ya yön değiştirme.
Gene sana geliyor oğlum.
Ay anam. <laughs> Bir.
Bir. Ben de.
Şu an en çok gelen ben olarak ee, size selamlıyorum.
Artı iki. Osman.
Aha.
Ben sana verdim mi?
Verdin.
<laughs>
Yok bana verdin.
Beni şu an elemek istiyorlar ha.
Tabii ki de.
Ben zaten bittim, beni çok şey yapmayın tamam.
Sen elendin çoktan da.
Musa.
Arkadaşlar like atıp abone olmayı da unutmayın.
Aynen tam burada altta göreceksiniz.
Eğer var ya bak buraya kadar izlediyseniz aşağı ne yazın biliyor musunuz? Ne yazsınlar?
En büyük Ankara Gücü yazın.
Aynen en büyük Ankara gücü. Adam Ankara güçlüyüm diyor. Onun da façası yok. <laughs>
<laughs> Ben Ankara Gücü değilim ama niye öyle söyledim?
Bu gay mi diyor ya.
Şimdi Beşiktaş desem Fenerliler yazmaz.
Şimdi aynen.
Galatasaray desem Beşiktaşlılar yazmaz. Öyle dersen Ankara Gücü'nü herkes yazabilir.
Lan. Ya gene üç.
üç.
Ya Rabbim.
Osman'da sıra.
İlk yarı var ya en az ben yedim. İkinci yarıda en çok ben yedim. İki ne ya? Oha mı?
Sıra bende. dört. Şu kamera göster de sayması kolay olsun.
Bir de kocaman la üçgeni.
Şu
Nedense arka... Ana güneş vuruyor.
Şu olmaz ya bir de.
Sen de.
Nedense arkadaşlar.
En gölge bank buydu bu arada.
Nedense arkadaşlar hep böyle cips videolarımız hep tutuluyor.
iki.
Osman sen sen.
Yine baba K. Alamıyorum ki ya.
bir.
Bir. İyi. Güzel bir iyidir.
bir.
Tadındadır yani.
Musa sen de.
Bana dört çıkmazsa
Gördün diyecektim. iki.
Bu arada parkta gübre olduğu için bir tık yani bok kokuyor.
iki kaybını gösterir.
vallahi bayılacağım şimdi.
Midem bir tık bulandı ya. Güneş de vuruyor yukarıdan.
Burnumuzdan nefes almıyoruz.
Ağzımızdan alıp hem yiyip hem ağzımızdan nefes alıyoruz.
<laughs> Osman sıra sende.
Oğlum nasıl güneş vuruyor lan?
Olsun, bu videoda böyle olsun.
En gölge... Musa'cığım devam.
Musa ke bakayım.
Oğlum adam sana kilitliyor bana.
Kitleme değil o.
Ha.
Malaya bu sıra yön değiştirme.
üç.
Üç ne ya Rabbim?
Şimdi bunları tekrar karıştır. Evet arkadaşlar, gölgeye geçtik.
Evet.
Geri geldik.
Mekan değiştirdik.
Hele şükür.
Ben bunu bir karıştırayım yine.
Biraz göstererek karıştı şimdi arkadaşlar. Neyse bitirmek için
En son kimdeydi?
En son ben çek, ben sıra değiştirdim galiba.
O zaman Musa'da.
Bu videoda izleyenler şu an sövüyor biliyor musun? Onlar hani gördü ya. En son kimde olduğunu. Ben öyle yapıyorum yani.
Kesin Ömer'dedir bak.
Vallahi ben yedim lan en son. Tamam hadi al.
Oğlum şu arı var ya.
Bak ortadakini bak ortadan alıyorum, üste koyuyorum.
Ya Arsan bir şey yapmaz ya.
Arı bize bal yok ya.
Sonra Ömer şey yaptım falan ananı.
Hiç kolaya girecek o.
Ya bura çok acı çekiyor ya.
Ömer vurma, Ömer vurma, vurma.
Ne yapayım?
Vurma lan.
Ya bana da girecek ya, dalacak.
Allah. Tamam koyuyorum evet.
Heh.
Koydum evet arkadaşlar.
<laughs> Bu video arıyla <laughs> ilgili oldu full.
Hadi şöyle gelsene olsun. Tamamdır.
Baş ağrı fotoğrafı. Evet çekiyorum.
Koydum.
Sıfır.
Osman da.
Ha ben de mi ya? Nerede geldi? Oğlum ne yaptım? Bu kadar fazla mıydı? üç.
Ye oğlum. Sen çek.
Hızlıca yiyelim. Ee, video çok uzun oldu. Editçiye girer diye.
Aha dört.
<laughs> Ben kaybettim galiba bu arada.
Anam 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 anam.
Kesin ben var ya elli tane yedim ha.
Aha iki.
Şöyle.
Bir.
Osman da.
üç. Oğlum ben vallahi çok yedim ya.
Anam üç lan.
Hep üçleri doldurmuşum pezevenk. Ne yaptın?
Allah.
<laughs> Vallahi ben bir şey yapmadım. Ben karıştırdım, ortadan aldım, üste koydum, üste aldım, ortaya koydum, ortadan aldım, üste koydum. Sıra kimde?
Kendi.
Sen de.
Bir. Sıra kimde?
Ben de.
<laughs> Kameraya göster de bari.
<laughs> Mal gibi kamera. dört K. Oğlum çok fazlaydık ha Allah.
Osman da, Musa da.
Lan oğlum.
Osman hiç yemedi bak, ben dört tane var, dört tane yedim, artı beş, yedi.
Ömer.
<laughs> Döverim bak.
<laughs>
dört, üç, üç daha. yedi, on tane yemişim lan üç tane de.
Sıra kimde? Osman'da. Ben kendime çekiyorum ya.
Beş tane yemiş.
Gel.
Oğlum şiştim lan.
Kaç oldu? İki mi?
Aha iki.
Ben çekmedim ki.
Hmm.
Neyse çek.
İki. Ömer de çeksin bitiriyor.
Son. İşte bitti zaten.
Artı iki Musa.
Evet.
Evet arkadaşlar, burada bitirelim.
Aynen çok yedik. Ee, birazdan midemiz bulandı.
Hem cips çok hem de sivilce falan sağlığımıza zararlı bu kadar cips yemek. Bu yüzden
Her gün film izlerken yemiyor zaten.
<laughs> bu yüzden bitiriyoruz. Bu arada ben yazacağım alta.
En çok yeni biz bilmiyoruz bu arada. Edit, editte bakacağız çünkü editten sonra da vereceğiz biz zaten.
Şu an e, karıştırdık biraz. Kaç yeri unuttum.
Böyle kameraya gösterdiğimiz için benim işim kolaylaştı birazcık.
Kameraya gösterdim işte, oradan yazarsın ya. Ben de hep söyledim böyle çünkü.
Aynen. Ee, birinci Alman pastası e, yerken şey yapacağız. E, videosunu çeker ben korum şeye.
Evet, bir editten sonra biz onu atarız size.
Evet, her neyse. Like atıp abone olmayı unutmayın. Herkese bay bay.
Bay bay. <laughs>